İsrail bir rejim değişikliği istiyor ve bu rejim değişikliği yaşanırsa İran'ın yeni yükselen aslanı, İran'ın devrik lideri Şah'ın oğlu mu gibi görülüyor.
Ya şöyle bir şey, İran halkı bunu kabul eder mi? Yani muhtemelen bir mutlakiyet, bir yeniden monarşi, mutlakiyet demeyelim mi?
Ama belli ki orada bir görüşme
Bir monarşik sisteme, parlamenter monarşik sisteme dönüş olur mu? Bunlar hep bir soru işareti. Aradan geçen bu kadar yıldan sonra demokrasi hevesi ya da ihtiyacı olan ya da demokrasiye tutkuyla sarılan eğer varsa İran'da bir kitle eski devrik Şah'ın oğlunu kendilerine lider olarak seçer mi? Bir soru işareti. Hatırlanacağı üzere Yunanistan'da devrik kralın oğlu, Bulgaristan'da da aynı şekilde devrik kralların çocukları ve torunları siyasete girdiler, oy toplamaya çalıştılar ama hepsi başarısız oldu. Yani ilerisi ikbali nasıldır bilemiyorum ama şu bir gerçek, bugün eğer rejim değiştirilmeye çalışılıyorsa onun bir kanalı da devrik liderin oğlu, tırnak içinde söylüyorum, veliaht, sözde veliaht Prens Rıza Pehlevi olabilir. Evet, yani aslında ortaya çıkan da bu, yani rejim değiştirilecek.
çalışıyoruz aslında, değil mi? Parçaları birleştirerek. Bu arada İran'da savaş yaşanırken, füzeler yağarken bir yandan da düğün görüntüsü, o da ilginç.
Evet, tabii yani şunu düşünmeli, aslında tabii Kanada'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan İran diasporasının büyük sevinç gösterileri yaptığını görüyoruz. Yani bu düğün yanında çok da küçük kalabilir. Büyük sevinç gösterileri var. Farah Diba'yı görüyoruz. Devrik Şah'ın eşi. 80'li yaşlarını sürüyor. Sözün özü yükselen aslan kim olabilir, nasıl olabilir sorusunun cevabını biraz da buradan bakmaya, bulmaya çalıştık.
Peki şimdi gelelim Meşhed'e.
Meşhed'e gelelim.
Neden Meşhed önemli? Şöyle bir baktım, Şii dünyası için kutsal bir ziyaret yeri aynı zamanda orası. Bu arada aynı zamanda da şehadet yeri gibi anlamları var.
Meşhed tabii yani şehitler yeri anlamına geliyor.
Şimdi önce şöyle füzelerin savaşına önce bir bakalım. <clears throat> Füzelerin savaşından sonra da neden Meşhed seçildi ona bir bakalım, olur mu?
Şimdi tabii füzelerin savaşı çok ilginç. Dün akşamdan, yani özellikle dün ve önceki akşam Hayfa'ya düşen hipersonik füzeleri görünce bu füzeleri kim nasıl engelleyemiyor ya da yani demir kubbede fos çıktı diyen akademisyenler veya işte uzmanlar var. Haklı oldukları noktalar var ama aslında İsrail'in Amerikalı bir koruması var. THAAD. Bu sistem gelen tehdidi çok uzun mesafeler öncesinde algılıyor. Hedef tespit.
Sürekli o kadar ama büyütüyorlar ki demir kubbeyi aşmak imkansız gibi.
Ama demir kubbe, hayır.
İnsanlar kafasında da böyle bir algı oluşmaya başladı.
Demir kubbe, yok demir kubbe Hamas'a ve Hizbullah'ın ürettiği Katyusha benzeri yani alçak mesafeden, alçak irtifadan gelen, hızı sürati çok da yüksek olmayan orta menzilli, hatta Kısa menzilli füzeler. Yani oradaki teknoloji de şu, ya teknoloji var mı onu da tartışılır. Çok sayıda Katyusha benzeri Kassam Tugayları göndermişti. Onlar arasından demir kubbeyi aşan birkaç tanesi düşüyor ve yani çok da nokta atışı da yapamıyor. Şimdi demir kubbe buna karşı başarı kazanıyor ama hipersoniklere karşı hatta şimdi İsrail'in elinde Arrow ve Davut Sapanı adını verdikleri sistemler var. Savunma sistemleri bunlar, füzeler. Ama bunlar da hipersoniklere karşı çaresiz kaldılar. Ama onun üzerine THAAD'ı özellikle devreye soktular. THAAD bile ne yaptı? Terminal High Altitude Area Defense Türkçesi. Fakat Fettah hepsini aldattı. Önce şöyle, aldattıdan kastım.
Bu arada şunu da ekleyeyim Ahmet abi. F-35 dediğimiz aslında gökyüzünde görünmeyen 5. nesil bir savaş uçağı ve Türkiye'nin de hep almak istediği bir savaş uçağıydı. Ama İran iki tane F-35 düşürdü bu anlamda. Yani aslında çok da kağıttan kaplan dememek lazım İran'a.
Evet, F-35'ler ayrı bir hikaye.
Tabii.
Düşürdüklerini evet teyit ediyorlar ama biz henüz tam net olarak göremedik.
Tabii.
Belki üzerinde araştırmalar yapılıyor. Şimdi uçaklara geçmeden önce şunu da bitirelim. İran'ın gücü Fettah dedik. İlk önce seyir füzeleriyle bir aldatmacada bulunuyor İran, İsrail semalarında. Arkasından hipersonikler geliyor ve işte menzili 1400 kilometre Kirmanşah'tan gönderiliyor. Her yöne manevra kabiliyeti var. Radar sistemlerini gizleme ve içinden geçme yeteneği. Tel Aviv'e 4 dakikadan kısa sürede, bundan biraz daha uzun olsa gerek ama olağanüstü hızda gelen hipersonik füzeler. Bunların sonuçlarını görüyoruz biz aslında bugün İsrail'de. F-35'leri düşürenler peki bu mudur? Hayır, Fettah değildir ama yine de o füzeler arasında çok önemli bir takım Bavarlar var mesela. Bavar, Mersat, Talaş, çok sayıda farklı kısa, uzun, orta menzilli, etkisi, gücü farklı tasarlanmış füze sistemlerine sahipler. İran yönetimi, İran İslam Cumhuriyeti bütün yaptırımlara rağmen, bütün üzerindeki baskıya rağmen ne yaptı? Bütün gücünü, kuvvetini, bütün odak noktasını füze ve SİHA geliştirmeye verdi. Uzun yıllara sari Çin'le, Rusya'yla know-how yani bilgi birikimi, alışveriş, ARGE yaptı. Hatta Kuzey Kore'den de destek aldığı söyleniyor ve çok sayıda farklı türde farklı saldırı biçimlerine karşı füzeler geliştirdi. Ama bugün bizim İsrail'de gördüğümüz ve İsrail'in canını yakan asıl Fettahlar, hipersonikler.
Fettahlar. Peki şimdi son bölümdeyiz artık. Son bölümde de haritamız gelsin isterim.
Evet.
Çünkü İsrail'in neden aslında o en uzak noktayı vurmak istediğinin, evet Meşhed, bu kadar uzak bir bölgeyi neden vurmak istedi?
Meşhed'i.
Neden seçti orayı? Bir anlamı olması lazım. Evet. Anlamını da sizden dinleyelim.
Meşhed'i bilen bilir yani.
Eğer ikmal uçağını oraya yağdırıyorsa,
İkmal uçağını gönderiyor. İran ve Suriye sahası ya da Irak sahası üzerinde yakıt ikmali yapacak olan F-35 veya diğer bombardıman ya da doğrudan karada hedef noktası, nokta hedef atışı yapacak olan uçaklara Yakıt ikmali sağlayacak olan uçaklar, bunlar da şimdi Orta Doğu'da ve özellikle İran'a yönelik, İran'ın da doğusuna yönelik psikolojik, sadece fiziken değil psikolojik etki yaratmak üzere de gönderilen uçaklar.
Tam da bunu soracaktım Ahmet abi. Şimdi bir dakikam kaldı ama Amerika'nın bunları yapması psikolojik bir algı yaratmak mı, İran üzerinde korku yaratmak mı, yoksa gerçekten uzun soluklu bir savaş da öyledir. Bölgeyi anlamak, tanımak ve neler yaşandığını şöyle bir analiz etmek, büyük resmi görmek açısından çok kıymetli bir yayındı. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
TV100 Dış Haberler Müdürümüz Ahmet Yeşiltepe ile birlikte süreci yorumlamaya gayret gösterdik. Tabii biz burada artık gün ortasını noktalıyoruz. Yarın saatler 12.30'u gösterdiğinde biz tekrar gelişmelerle karşınızda olacağız ama şimdi artık haber nöbetini Osman Kenan Çapoğlu'na devrediyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.